Herkese merhaba değerli dostlar. Verusa Holding ile ilgili kısa bir teknik, takas ve bilanço analizi gerçekleştireceğiz. Şirket hissesinin 2022 yılındaki beklentilerinden bahsedeceğiz ve bilançosundaki büyümenin hisse fiyatıyla orantılı olup olmadığına birazcık göz gezdireceğiz. Birazcık şöyle baktığımız zaman hisse senedinin geçen sene önemli oranda bir hızlı bir yükseliş kat ettiğini gördük. Hisse senedi şu anki mevcut fiyat itibariyle 40 bölgesini oldukça önemli bir bölge olarak kendine benimsemiş durumda. Bu bölgeyi artık hisse en kötü, en çalkantılı dönemde dahi aşağı doğru kırmadığı için bu bölgeyi artık hisse için dip olarak kabul edebiliriz değil mi kısa vadede? Hisse senedinin 44 bölgesinin destek olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle buradan destek alıp pik yapabildiğini görüyoruz. Nereye kadar? Genel itibariyle 50 TL bölgesine kadar hareketini sürdürmüş. 50 TL bölgesi üzerinde de 54 ve daha üzerinde 58 bölgesine kadar hareketin devamlılığı gerçekleşmiş. Şöyle teknik olarak bir varsayım üretirsek hisse senedi buradan bir tepki oluşturabilirse eğer 50 TL bölgesine kadar önü açık olacak. Yani %5'lik bir ekmek yatıyor hissede. Bu bölgenin üzerinde hareket gerçekleşebilirse mevcutunda maksimum 58 TL seviyesine kadar bir yükseliş gelme ihtimali söz konusu. Ne zamana kadar? 2 ay içerisinde. Yani bu bölgeye kadar gelme ihtimali piyasanın seyriyle de alakalı olacak. Hisse senedini şu an baktığımız zaman piyasa değeri bölü defter değeri oranının oldukça üzerinde olduğunu görüyoruz. Çünkü hisse senedinin kar yüksekliği oldukça yüksek verimliliğe bir sahip. Hissenin son gelen 3 dönemlik bilançosunda 109 milyon TL seviyesinde gelir oluşturabilmiş durumda. Peki bu nasıl oluşmuş? Şöyle kısaca değinmek gerekirse şirketin toplam kaynakları gördüğünüz gibi burada yıl sonu bilançosu var. İlk çeyrek, ikinci çeyrek ve son çeyrek, üçüncü çeyrek bilançosunu görüyorsunuz. Şirket sadece bu 3 dönemde yani toplamda 9 aylık süre zarfında genel itibariyle finansal gelir üzerinden elde ettiği gelirler sayesinde %32 oranında artışla büyüme potansiyelini arttırmış. Şirketin şöyle öz kaynak verimliliğine baktığınız zaman da bu oranın oldukça stabil bir şekilde öz kaynaklara da yansıdığını görüyoruz ve şirketin kısa vade ve uzun vade toplam yükümlülüğü de yani toplam borcu da yaklaşık 145 milyon seviyesinde. Uzun vade 125, kısa vade 20 milyon TL seviyesinde ve şirketin bunu döndürmede herhangi bir sorun yaşamadığını ve düzenli olarak bu 9 aylık süre zarfında önemli oranda arttırabildiğini görüyoruz. Şurada da şirketin büyük oranda finansal yatırımlarda göründüğünü görüyoruz yatırımlarının.
Dönen varlıklarının. Şimdi şirketin şöyle takaslarına da şöyle güzelce inceleyelim isterseniz. Şirketin son dönemde aylıkta garanti yatırıma bir virman söz konusu. Kasım ayında genel itibariyle şu 2.2 milyonluk bir garantinin gördüğünüz gibi blok halinde bir lotu gözükmekte. Ama şöyle şurada ilk pasta kimlerde diye baktığımız zaman burada Metro yatırım üzerinde bulunan 3,5 milyon lotun artık burada olmadığını görüyoruz. Bu da bir virman olayı, yani satıştan çok virman olayının kurum değiştirme olarak yorumlayabiliriz. Yani piyasada işlem görmemiş bu lot miktarı. Şirketin Yapı Kredi üzerinden son aylıkta gördüğünüz gibi İş Yatırım ve Citibank üzerinden bir toplanma söz konusu. Çok düşük lot miktarlarında hareket edebildiğini biliyoruz hisse senedinin. Çünkü lot miktarı oldukça düşük seviyede. Şirketin 3 aylık verisine baktığımız zaman da şu ilk satırı artık saymayalım. O bir virman. Piyasada işlem gören statüde çalışmalara baktığımız zaman Citibank'ın 471 bin lotla kafayı çektiğini görüyoruz. Arkasında da İş Yatırım var. Bunlar önemli kurumların önemli işlemleri. Yani hisse senedi bu dönemde kar satışı yerken, hisse senedi düşerken ana kurumların hissede toplayıcı olması hissenin bulunduğu konumun da dip olarak kabul etmemizi birazcık daha destekler vaziyette bence. Şirketin bu bölgeden şimdi önümüzde birkaç günde, az önce endeks analizinde de bahsetmiştim. Birkaç günde Rusya-Ukrayna konusunda önümüzdeki birkaç hafta içerisinde bir sonuçlanma olacak. Yani eğer Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi gibi ihtimal söz konusuysa ve bu gerçekleşirse bunun arkasından borsalar hemen toparlanacaktır. Çünkü artık bu beklenti sonlanmış olacak. Piyasalar arada sıra hemen toparlanacaktır. Yani bu devam edecek bir şey, süreç değil. Rusya'yı etkileyecek bir durum, bizi etkileyecek bir durum söz konusu değil aynı şekilde. 44 bölgesi olur da aşağı kırarsa ne olur? Hisse çünkü buraya çok yakın. Şu anda %2'lik bir fark var neredeyse. 44 seviyesi aşağı kırılırsa bakın şu kesik çizgiyi devam ederseniz 42,5 seviyesinde ikinci bir ara desteğimiz var. Bu bölgenin altında hisse senedinde böyle anlık inip çıkmalar gerçekleşebilir ama öyle piyasada ben çok yüksek miktarla bir böyle volatil hacimli yüksek bozulma beklemiyorum açıkçası. Piyasaların bu bölgeden yavaş yavaş toparlanmasını düşünüyorum ben. Buradan gelecek ilk toparlanmada hisse senedinde 50 TL bölgesine kadar yükseliş oluşturabilir. 52 TL'de bir miktar ara direncimiz söz konusu. Bu 52'nin üzerinde hikaye değişir. Yani bir geçiş bölgesi olarak kabul edilir bu 52 bölgesini. Bu 52 bölgesi daha önceler hep destek olarak çalıştı ve direnç olarak çalıştı. Bu yüzden önemli bir bölge. Hisse burayı teknik olarak test edebilir ama burayı geçerse hissenin yükseliş potasına girdiğinden bahsetmek gerekir o zaman.
Şirketin genel itibariyle finansal yatırımlardan gelir elde ettiğini söylemiştik. Şirketin satış gelirine baktığımız zaman da öyle çok yüksek bir yükseliş söz konusu değil. Yani genel itibariyle yapmış olduğu satış işlemlerinden, cirosundan öyle çok yüksek bir gelir söz konusu değil. Şirketin gördüğünüz gibi genel itibariyle finansal yatırımlardan gelen bir kar bu. Bunun devamlılığı da şirketin yapmış olduğu yatırımların nezdinde gelecek karlarla alakalı olacak. Hissenin şu anki defter değerinin yüksek olmasından dolayı hissenin uzun vade yatırıma şu anki fiyatından pek uygun olduğunu düşünmüyorum. Sadece kısa vadede tekniksel olarak bir çık hissesi olarak değerlendirilebilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.